Böyle bağla böyle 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 pat diye şey atardık.
Ne işe yarıyor?
Öyle pompa gibi, pompa gibi he.
Bilmiyorum ki. Sedat e, beyefendi e, görüşlerini alabilir miyiz? Şimdi bırak sosyal medyayı.
Ne?
Şimdi bu bu şeyler hakkındaki görüşlerin nedir yani?
Biz Uzungöl'e giderken var bizde bunlar.
Ben
Ben bunlara aş, aşinayım.
Yani sana şaşırmadın mı?
Yok yok, benim için sıradan.
Beğenmedin mi?
Norm, beğenmedim değil, güzel.
Ha. Ha.
Bu tip yerleri ben biliyorum. Daha öncesinde de vardır yani.
Ha. Yani Necdet ne yapıyorsun Necdet?
Yani gerçekten doğamız, ülkemiz çok güzel. Ee, program olarak bizi buraya e, program dahiline almamız e, gerçekten doğal güzellikleri ve insan, oksijen, doğa, stres, dikkat et yalnız aşağı, e, stressiz bir ortamda bulunma.
Patlayana da patlandı. Hı hı. Bir tane şey var, karamık vardı şeyin üzerinde yuvarlak yuvarlak, onları yapardık şimdi. Partilerde olurdu.
Çok güzel gerçekten
Güzel mi?
Yuvarlak böyle kırmızı kırmızı zımbır da böyle tene gibi tene gibi onu yapardık.
tavsiye ediyorum insanların da bu güzel yere İstanbul dışına çıkmayı tavsiye ediyorum. Bu değerli arkadaşlarım ruhumuzu açıyor.
Yani insanın ruhunu açıyor, gençleştiriyor. Ha, pardon Sedat'cığım bir saniye can.
Kayda devam et.
Nasıl, organik mi su abi?
Öyle mi?
Çok mu güzel? Ha.
Çorba var.
Necdet rahatladın mı abi?
Evet, hep aynı şey isimler değişti.
Evet. Murat zaten heyecanla bekliyor da. İbrahim abi ne bulmuşsun abi az önce?
Şey, patlaklık, patlaklık.
Ne işe yarıyor abi?
Ne işe yarıyor? O çocuklukta kaldı.
Ne ama ne ya?
Ya, onu nasıl anlatsam işte?
Ne?
Patlatmaya yarıyor, patlatmaya.
He, pat, ses çıkarıyor ya, pat diye silah sesi gibi ses çıkartıyor ya.
<laughs>
Ben onu yapardım ama.
Sadece kuru gürültü mü yani?
Efendim İbrahim Bey tam açıklayamadı. Ben size izah edeyim. Bu e, pakıldak deriz. Diğer adıyla patlangoç.
Oturun, dikkatli ol.
Dediği gibi silah patlatma işine yarar.
Oturun.
Necdet sen biraz Fransız kaldık herhalde abi, biliyor musun?
Hangisiymiş o ya?
Soğuk merak
<laughs> Bilmiyorum. Hangisi abi İbrahim abi? Hangisi abi?
Ya bu, bu.
Şu mu? Bu. Bu vişneye benziyor biraz ağaç olarak ya.
Ya Orhan.
Bu neresi patlıyor abi bunun?
Ha.
Bilelim de.
Neyini çıkarıyor? Kabuğunu mu çıkarıyorsun abi bunu?
Bıçağımız var mı elimizde? Bıçak var mı elimizde?
İbrahim abi.
Bıçak ne var da hep arabada abi.
Bu ne işe yarıyor?
Onuncu defadır anlatıyorum.
<laughs> Patlatıyorlarmış abi sadece.
Ya bu çocukta yapılan bir oyuncaktır. Hani topaç mopaç oynarlar ya.
Ha.
Bizim oranın böyle bir geleneği vardı çocukların. Onu yapar, onunla oynardı. Patlatıyorlar. Bak şimdi bunun içerisinde bir delik var. O deliği açıyorsun. Kağıdı ağzına çiğnersin. Mesela o zamanlar başka bir şey olmazdı ya. Kağıdı bunun ön tarafına tam uca gider.
Ha.
Arkadan bir kağıt daha koyarsın. Onu yapınca öndekini aradaki hava basıncı yapınca öndekini pat diye yaptın, ses çıkartır yani.
Ha. Tamam, bizim şeyle yaptığımız, elektrik borularla yaptığımızı bunlar bundan yapıyor abi yani.
Zahmetli değil. Aslında biz çok severek yaptığımız bu iş.
Buyur abi. Ben videoyu alıyorum abi şu anda. Bu şu anda video abi. Dur hepimiz topluca çekinek ya. Abi gelsin hepimiz toplu çekinek şu anda. Çıkın he. Ben de selfie yapayım. Yok geç. O zaman dağınık durun, fark etmez abi. Bir el sallar mısın abi şimdi? El sallar. Tamam. Tamam.
Bir de şöyle çek abi.
Tamam. Tamam.